Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fasıl. Cemaat ile alakalı bir fasıl, bir bölüm. El cemaatü sünnetün mekkedetün. Cemaatle namaz kılmak sünnet-i müekkededir. Vacibe yakındır. Hatta bunu bir şehir ahalisi toptan terk etse o zaman devlet onlara harp ilan eder. Onları cezalandırır. Özürsüz cemaat terk edilmez. Ancak özür şiddetli yağmur, şiddetli soğuk, şiddetli karanlık gibi şeylerdir. Hastalık gibi şeylerdir. Peki imamlık kim yapacak? Ve evlen nâsi bil imameti, imamlığa insanların en layık olanı alemuhum bis sünneti. Sünneti, namazın sünnetlerini, namazı yani sünnet veçhi üzere kılmayı en iyi bilendir. Çünkü namazın fesadını, salahını bilir, onu düzeltir. Sümme akrahum, bundan sonra sırayla en iyi okuyanı gelir. Ende Ebi Yusuf'e bilaksi, İmam Yusuf'a göre ise en iyi okuyanı önce gelir, sonra alim olanın, sünneti bilenin sonra gelir demiş ama onun getirdiği rivayet şöyledir. Yani yevmül imame ekrahum li kitabillahi teala. İnsanlara Allah'ın kitabını en iyi bilen kişi imamlık yapar. İmam de diyor ki, İmam-ı Azam, İmam Muhammed de diyor ki, Sadr-ı evvelde ilk asırda o zaman, o dönemde Efendimiz Aleyhisselam ve Tabi'in, Tebe Tabi'in döneminde insanlar Kur'an'ı öğrendiği zaman, okumasını öğrendiği zaman manasını da alırlardı. Dolayısıyla ahkamıyla beraber onu telakki edip alırlardı. Böylece onların en iyi okuyanı da en alimiydi yani. Sünneti iyi bileniydi. Dolayısıyla o zaman Kur'an'ı bilmekle, o Kur'an'ı okumakla bilmek eşdeğerdeydi. Daha sonra öyle değil. Mesela nice hafızlar var ki, nice kıraat ehli var ki ilimden nasibi yoktur. Dolayısıyla öncelik olan ilimdir. Ancak ilim sahibi de namazı doğru kıldıracak şekilde yeterli miktarda kıraatı ve ezberi olması lazım. Demek ki önce ilim ehli, sonra hafız mesela diyelim, kıraatı iyi olan, daha iyi olan. Kıraatı iyi olan değil, daha kıraatı daha iyi olan. Bunlardan gayet cemaatin çoğaltmasıdır. Sümme evrahum, sonra daha takva sahibi olan, haramlardan, şüphelerden son derece sakınandır. Hadis-i şerif var. Men salla halfe alimin takiyyin ve kennema salla halfe nebiyyin. Takva sahibi olan bir alimin peşinde kim namaz kılarsa sanki Nebinin, Efendimiz Aleyhisselam'ın, peygamberin peşinde namaz kılmış gibidir. O yüzden takva imamı araştırmak lazım. Sünnetini zahirle, batınla, fiilen, amelen, itikaden, kavlen, zahiren, batınen yaşayanları bulmak lazım. Sümme esinnuhum, sonra yaşı Daha fazla olandır. Yaşlı olandır. Neden? Çünkü yaşlı cemaati daha fazla çeker. İnsanlar yaşlıya daha fazla değer verir. Sümme ahsenum hulukan, daha sonra ahlakı, insanların muaşereti, geçimi güzel olan, huyu güzel olan deriz. Böyle sıralama vardır. Bazı kitaplarda hatta sıralama çok devam etmiş. Ailesi güzel olan da demişlerdir. Yüzü güzel, ahlakı güzel olandan kasıt gece teheccüd kılan demektir. Çünkü gece teheccüd kılanların yüzü güzel olur deniyor. Ailesi güzel olması lazım meselesi vardır. İnsanlar arasında bu söz kullanılıyor. Yani gözünü haramdan koruyan manasındadır. Ve tükrehu imametül abdi, köle. Birisinin köle, elinde kölesi var ama imameti beceriyorsa, ilmi varsa bunun imameti mekruhtur. Neden? Çünkü efendisinin hizmeti altında mahkumdur. Tam olarak ilimle meşgul olamaz. Vel arabiyi, bedevi, cahil, sıradan bir vatandaşın imameti mekruh oluyor. Vel ama, kör. Kör olan temizliğini yapamaz tam. Kıbleyi tam tutturamaz belki. Vel fasık, fasık dininde emniyet edilmek kişi, Allah'ın itaatinden çıkan kişi elbette insanların namazına, ibadetine değer vermez. Nice fasıklar var ki imamlık yapıyorlar maalesef. Ve mübtedi, adam namaz kılıyor, kıldırıyor, çıkıyor, kafaya kasket takıp gidiyor. Şapkayı, kravat takıp gidiyor. Aldırmıyor yani. O şapka yüzünden neler, nice insanlar asıldı. Sarık yüzünden. Ve mübtedi'i, bidat sahibi, bidat ehli olan kişilerin namazı da mekruhtur. Ancak rafizi olursa, cüheni olursa, kaderi olursa, müşebbi olursa bunların peşine namaz zaten olmaz. Kur'an mahluktur derse bunların peşine namaz olmaz. Bunlar zaten hepten gitmiş gümbürtüye. Rafiziler değişik değişiktir. Bunlardan dört halifeyi kabul ediyor fakat Hazreti Efendimize biraz daha hak veriyorsa bu aşağı derecede bir rafiz oluyor. Bunun peşine namaz olur diyorlar. Ancak Ebu Bekir Hazretleri'nin hilafetini inkar ederse zaten olmaz. O inkar eden kafir olur. O yüzden Şia'nın peşine namaz olmaz. Bunlar ne oldu şimdi? Şu anda çok karışık. Çok acayip şeyler duyuyoruz. Allah muhafaza. Veledi zina, zinadan hasıl çocuğun kıldığı namazda mekruhtur. Neden? Çünkü insanlar onu tahkir eder. Gerekiyor, tiksinir. Ve intekaddimu, adam yok, kimse yok. Bunlar geçti namaz kıldırsalar caizdir, caizdir. Evet. Hadis-i şerif var. Sallu halfe külli birrin ve facirin. Her bir iyi ve fasık kişinin arkasında namaz kılın. Beğenmezsen ne yaparsın? Namazı mekruh olarak kılınan namazı iade edersin. Ve kürahu tetvilül imami es-salate. İmamın mesnun miktardan fazla olarak namazı uzatması mekruhtur. Çünkü acizler var.
Gereksiz oluyor. Ve keza cemaatün nisa vahdehunne ve kadınların kendi başlarına, sırf kadın taifesinin kendi başlarına cemaat etmeleri de mekruhtur. Yani bu haramdır, mekruhtur, yasaktır. Ve in fealne böyle yaparlarsa tekiful imam, işlerinden imam olan kadın durur ve satavını aralarında öne geçmez. Kadınlar cemaati müstahapken Ayşe validemiz böyle bir namaz kıldırmış diyor rivayette şertte. Demek ki onların eğitimi için bir ara müsaade edilmiş. Ama kadın öne geçmeyecek. Çünkü kadın öne geçmesi demek yani hareketlerinin, eğilip kalkmasının göz önünde olması demektir ki bu onun tesettürüne uymaz. Kel urat, çıplaklar gibi. Mesela çıplaklar 15 kişi çıplak kalmışlar, elbiseleri yanmış veya denize düşmüşler, elbiselerden soyulmuşlar. Bunlar nasıl namaz kılacak? İmam olan kişi aralarında durur, öne geçmez. Ve la yahdurnel cemaati. Kadınlar namazlarda hazır olmazlar. Hadis-i şerif salatuha fi kari beytiha efdalu min salatiha fi sahni dariha. Kadının evinin salonunda, geniş sahasında kıldığı namazdan daha eftaldir odasının karanlık köşesinde kıldığı namaz. Salatuha fi sahni dariha efdalu min salatiha fi mescidiha. Mescitte kılacağı namazdan daha eftaldir evinin sofasında kılacağı namaz. Buyutuhunne hayrun lehunne, evleri onlar için daha hayırlıdır. Ya. Dolayısıyla hadis-i şerif böyle işte bak. Kadınların camiye gitmesi doğru değil çünkü fitne. İllel acuzu fil fecri vel mar bel eşa. Acuz dedi koca karı. Hiçbir kimsenin iştahını çekmeyen yaşlı kadın. Ama o da sabah karanlık namaz, akşam karanlık namaz veya karanlık namazları bulunabilir demişler. Ve cevveze huduraha fil kül. İmameyn ise koca karının her namazda hazır olmasına izin vermişler. Onların zamanında demek ki fitne kalmamıştır diyor şerhte. Ve ma fi zamanina fe yumna'unne an huduril cemaati. Bu zamanda da diyor, bu dediğim kitap işte Osmanlı zamanında yazılmış. Bütün namazlardan koca karı da olsa, genç de olsa men edildiler. Ve aleyhil fetva. Fetva bunun üzerinedir. Evet. Ve men salla ma ahadin ekamehu an yeminihi. Kim bir kişiyle namaz kılarsa iki kişi olacaklar. Bir imam, bir cemaat. O zaman o cemaati sağ tarafına diker. Evet. Sağ tarafında bir adım gerisinde onu tutar. Ve tekaddemu alel isneyni fesadin. İki kişi olsa cemaat veya 3-5 kişi olsa o zaman önlerine geçer. Bir adam boyu önlerine geçer. Ve yasıfur rical. Peki saflar nasıl olacak? Önce erkekler saf tutar. Sümme sıbyan, sonra çocuklar, erkek çocuklar. Sümmel hanasa, sonra hunsa. Evet, kadın erkek mi olduğu müşkül olan kişiler. Sümmel nisa, sonra kadınlar saf tutar. Aslında burada 12 kısım saf tertibi vardır. Ha.
Önce hür olan bali erkekler. Sonra hür olan sıbyan çocuklar yani. Sümmel abidül baligun, sonra buluğ ermiş köleler. Sümmel abidül sıbyan, sonra köle olan çocuklar, erkek çocuklar. Sümmel ahrarul hunasa el kibar, sonra hür olan büyük hunsalar. Sümmel ahrarul hunasa sıgar, sonra hür olan hunsa ama sagir, küçükler. Sümmel akra erkau el hunasa el kibar, sonra köle olan büyük hunsalar. Sümmel erkaul hunasi es sıgar, sonra hür köle olan hunsa çocuklar. Sümmel ahrarul kibar, sümmel harairul kibar, sonra hür olan harairul kibar. Sümmel harairul sıgar. Sümmel imaül kibar. Evet. Burada sıralamada sonra emaül kibar dediği büyük cariyeler. Sümme harairul kibar dediği hünsalardan sonra sümme harairul kibar dediği büyük hür kadınlar. Hürreler yani. Hürreler olması lazım orası. Sümme harairul sıgar cemi kullanmış. Hürrün cemisi harair. Sonra hür olan küçük kızlar. Demek ki hür kadınlar ve kızlar nerede kalıyor bak? Erkeklerin hür olan, köle olan, çocuk olan ve hunsaların da ötesinde. Şimdi de hunsa erkek mi kadın mı olduğu karışıktır. Bir cihetten erkek gibi olacak, diğer cihetten kadın gibi olacak. O zaman erkeklerden sonra, çocuklardan sonra hunsalar, ondan sonra hür kadınlar geliyor. Büyükçü. Sonra sümmel imâul kibar, sümmel imâul sıra. Sonra cari olan büyük kadınlar, cari olan küçük kadınlar sıra geliyor. Bu şekilde 12 tane tafsilat var. Adam şimdi ne yapıyor? Kadın erkek bir arada kılsın diyor. Ya kılsın bakalım ne olur ha? Fetvası burada. Ben hazethu. Eğer kadın erkeği hizalarsa müştahatun, şehvet çağına gelmiş 8 yaşına mesela. Şehvet hissedilebilecek, arzu edilebilecek çağa gelmiş. Senin hoşuna, senin dikkat çekmiyor ama nice sapıklar var. Onların dikkatini çekiyor. Herkesin nefsi aynı değil ki. Kimisi bazı şeylerden daha çabuk etkilenir. Kimisi düşündüğü zaman etkilenir, kimisi gördüğü zaman etkilenir, kimisi eğildiğinde kalktığında bir yere benzetir. Dolayısıyla müştahat çağı demek 8 yaşı demektir. Kız çocuğu 8 yaşına gelince müştahat çağına gelmiştir diyor kitap. Dolayısıyla böyle bir kız çocuğu gelip hizalarsa fi salatin mutlakatın, mutlak dediği rükûsuz secdesi olan bir namaz. Yani cenaze namazı değil demek ki, secde değil demek ki. Normal bildiğimiz namazlarda müşterek ettiğin tahrimeten ama. Tahrimeleri tekbir cihetinden alındığı zaman aynı namaz. Yani diyelim ki size öğle namazında, teravih namazında veya akşam namazında neyse artık ve edaen ve edası aynı. Aynı namazı kılıyorlar yani. Böyle demekle yani. Demek bir başka namaz kılsa farklı namaz olduğu için namaz bozulmuyor. Aynı namazı kılıyorlar.
Rükûlu secdeli bir namaz ve kız kadın 8 yaşını doldurmuş, müştihat çağına gelmiş, hizalamış. Yani ağzı azasını hizalıyor ve azasının ekserisi, vücudun ekserisi aynı hizaya geliyor. Fi mekanın müttahidin bila hailin. Arada engel olmaksızın aynı mekanda. Aynı yerde bulunuyor ama arada bir perde yok. Bir rahle yok. Bir boşluk yok. Hizaladığın zaman arada bir engel yok. Birbirlerine neredeyse sürtünüyor. Veya önündedir. Fesedet salatuhu. Bak erkeğin namazı bozulur. Neden? Çünkü erkek makamı, önde bulunma makamını kendisi ayarlaması erkeğin üzerine farzdı. Farz terk ettiği için erkek namazını kaybediyor. Hadis-i şerifte ahhiruhunne, onları geri bırakın. Min haysu ahhirahunallah. Allah onları ayette geriye bıraktığı için önce erkekleri sayıyor ayette Cenab-ı Hak. Sonra kadınlar sayıyor. Dolayısıyla aynı sırayı siz de kurun diye Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Bu hadis-i şerif meşhurdur. İn nüviyet tabi bir şart daha var. İmametuha, imametuha, imametuha da denebilir. Kadının imametine imam tarafından niyet edilmişse, yani ene imamın limen tebiatni diyerek ene imamın limen tebiani, bana tabi olanlar imamıyım, bana tabi olan kadınlar imamıyım veya şu kadının da imamıyım diye niyetini almışsa onu, o zaman aynı namazda olmuş oluyorlar. La tedhulu fi salatihi bila niyetihi iyyaha. İmamın kadına niyeti olmaksızın o kadın imamın namazına giremez. Ya. Demek ki imamlar yani yol üzeri olan camilerde bilhassa, büyük camilerde bilhassa arkada kadınların kılabileceği yer varsa o yüzden imamları mutlaka namazın niyetinde ayrıca ene imamı limen tebiani, limen tebiatni diye niyeti geniş tutması lazım. Kadınlardan biri gelip de uyarsa onun namazın sayılması için bu niyet geniş olması lazım. Ve fesede iktidâ racülün bimretin. Şimdi kimi kime namazı tabi olsa namaz bozulur. Erkeğin kadına tabi olmasıyla namaz bozulur. Filan yerde Avrupa'da, İngiltere'de kadın bunlara cuma namaz kıldırmış ya. Demek ki orada erkek yokmuş ya. Erkek olsaydı onun namaz bozulacaktı. Ahlaksız herifler. Rezil herifler. Bunu böyle yayan da onlardan daha büyük rezildir. Böylece İslam'ı yozlaştırmaya çalışıyorlar. Light İslam, diyalog diye diye, ne bileyim şurayı yont, burayı yont diye diye İslam'ı yozlaştırıyorlar. Bunun tek çaresi fıkıh. Ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere dört mezhep imamının birinin yolunu yaşamak, canlandırmaktır. Tavizsiz olarak asr-ı saadete, tabin, tebe tabin, müçtehid imamlara tabi olmaktır. Başka yolu yok bu işin. Aksi takdirde kendine göre yöntem çıkarsan ahirette sorguya çekileceksin. Ben sana peygamber gönderdim. Ashab geldi. Onun peşinden tabiler, müçtehitler geldi. Sen ne yaptın? Evet, bizim zamanında böyleydi ya Rabbi, şöyle böyle. Cemaat böyleydi, ortam böyleydi, Avrupa böyleydi. Fazla bir şey konuşma. Kitap geldi, fıkıh geldi, hüküm geldi.
Demek ki erkeğin kadına uymasıyla erkeğin namazı bozulur. Ev sabiyyin, adamın erkek yani buluğ erenin çocuğa uyması ile namazı bozulur. Ve tahirin bir mazurun, temiz yani abdestli, tahareti temizliği tam yapan kişinin özürlü olan kişi uymasıyla temiz olan kişinin namazı bozulur. Ve karin bir ümmiyin, kıraatı iyi olan Kur'an-ı Kerim'i okuyan kişinin ümmi, kıraatı iyi olmayan, bozuk okuyanın imametine tabi olmasıyla namazı bozulur. Ve müktessin, üstü giyinik olmuş, göbekle diz kapağı arası farz miktarı kadar giyinmiş böyle bir kişi bir ağrın çıplak kişiye uymasıyla namazı bozulur. Ve gayri mümin bir müminin, imale değil de düzgün şekilde hareketler yaparak kılan kişi, ima ile baş hareketiyle kılan hasta bir adama uymasıyla namazı bozulur. Ve müfteridin bir müteneffilin, nafile kılan birisi teravih kılıyor. Geldin sen ona farza niyet ettin, namazın bozulur. Ve müfterazın farzan ahar veya başka bir farz kılıyor. Adam öyle kılıyor, sen ikindi niyet ettin. Yanıldım aldım, hatırlayınca ne yapacaksın? Namazı iade edeceksin, namazın olmaz. Ve cüz iktidâ gasilin bir masin. Bir de şu meselelerde iktida uymak caizdir. Gasil dediği azalarını yıkayarak abdest alıyor. Masih dediği ayağına mest giymiş, ayaklarına mes ediyor. Veya sargısı var, sargıya mes ediyor. Bu kişinin imameti caizdir. Ve müteneffilin bir müfterazın farz kılan kişiye nafile kılan uyabilir. Mesela öğle namazını farz kılıyordu. Sen farz kılmıştın, nafile olarak uyabilirsin. Ve mümin bir mislihi ima ile kılan, ima ile kılana uyabilir. Ve kaimin bir ahtebe, ayakta dimdik durarak kılan, ahtep dediği kambur, böyle bayağı eğilmiş. 90 derece kadar da eğilse o nedir? Ayakta sayılır. Dolayısıyla ona uyulur. Ceza iktidaul mutevaddi bit teyemmüm. Biri abdestli, abdest almış, ağzı yıkamış, diğeri teyemmüm etmiş. Teyemmümlü kıldıran imama uyulabilir. Vel kaim bil kait, ayakta kılan, oturarak kılana uyabilir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son vaktinde oturarak namaz kıldırmış. Hilafen li Muhammed fi İmam Muhammed şu teyemmüm meselesinde ve oturarak kılma meselesinde ihtilaf ediyor ama fetva evvelsidir. Ve yine alimel me'mumu ba'de feral imam enne imamı kâne muhtisen. Cemaattan baktı ki cemaat kıldı namazı, namaz kıldıktan sonra baktılar ki imamın abdesti yokmuş. Mesli müddeti geçmiş, ne bileyim abdestini unutmuş, bozulduğunu unutmuş. Ne oldu şimdi? Namazın iade, namazını iade eder. Hadis-i şerifte men emme kâme sümme zahre ennu kâne muhtisen ev cünüben iade salâtehu ve a'dû. Bir adam namaz kıldırdı sonra abdesti olduğunu veya cünüp olduğunu hatırlarsa kendisi namazını iade eder, cemaat namazını iade eder. Desinler. Ve iniktada ümmiyün, Ve kariun ümmi olan, kıraatı iyi olmayan bir kişi uydu. Ve kariun kıraatı iyi olan bir kişi de uydu. Bir ümmiyin kıraatı iyi olmayan bir imama. İyi okuyamayan bir imama kılır, namaz kıldı, geldi orada kıraatı iyi olan hafız bir adam geldi uydu. Fesedet salatül kül, hepsinin namazı fasid olur İmam-ı Azam'a göre. Çünkü kıraatı ehil olan, namazda imamete ehil olan kişi imam değil. Halbuki geride safta imamete ehil kişi var. Ve kâle imamen diyorlar ki salatül kari, fakat imamete ehil olan kişi, o kari olan kişinin namazı bozulur diyorlar. Onun noksanlığı var diyorlar. Bu ihtilaf işte böyledir ama bu ihtilaftan sakınmak için hepsinin namazı yerine kılması lazım. Yani kari olan kişinin imamete geçmesi lazım. Ve lestahlefel imamul kari'u ümmiyen. Kari olan bir imam, kıraati olan bir imam abdesti bozuldu. Yerine ümmi olan kişiyi işaret etti, geçirdi. Fil uhreyye son iki rekatta ne olur? Fesedet, namaz bozulur. Neden? Çünkü orada da kıraat var, Fatiha var. Namazın tamamı tek bir namazdır. Dolayısıyla kıraate ehil olmayan kişinin son rekatta Fatiha'dan sonra sure yoktur diye kıraatla bir alakası yoktur denemez. O da namazın tamamında kıraata ehildir. İşte muhteremler, bu cemaat meselesi, kıraat meselesi çok mühimdir. Mutlaka şu namaz surelerini doğru şekilde okuyacak şekilde bir hocaya dinletip noksanımızı tamamlayalım. Aksi takdirde kıldığımız namazlar veballi olur. Cemaati kaçırmayalım. Kadınları camiye göndermeyelim. Aslı ve kata ancak teravihlerde müsait yer varsa tembih edelim. Gittiği zaman konuşmasın, telefon açmasın, sesini çıkarmasın. Gitmemesi daha evladır ama durmuyorlar. O zaman teraviye gönderirsin. Müsait yerlere diyorum tekrar. Biz pek göndermiyoruz. Ama kadınlar için müsait olan ortamlarda gidiyorlar. Yaşlılar. Ayrıca safların konumuna dikkat edelim. Safta bir çocuk arada olabiliyor. İdare ediliyor. Ama iki çocuk, üç çocuk olduğu zaman çocukların safı gibi oluyor ki o olmaz. O arkada olması lazım. O yüzden küçükler diyelim. Siz büyüdüğünüz zaman öne geleceksiniz. Büyüklere yer verin diyelim. Sünnette gelebilirsiniz dersiniz. Böyle onların gönlünü almak lazım. Camiden çocuk kovmamak lazım. Ancak camiye çocuk getirenler, çocuğunu camiye getiren kardeşler dikkat etsin. Çocuk altına üstüne pisleyen, bu işten haberi olmayan derecedeyse getirmeyin. Yani 7 yaşından küçük çocuk getirmemeye çalışın. 7 yaşından sonra da getirmeye çalışın. Oyuna oyuncağa bırakmayın. Oyun oynuyorsa gel bakalım oğlum. 3 saat 5 saat oynadın. Gel bakalım 15 dakikada bir namaz kılalım. Böyle böyle bunu alıştıralım. Bütün peygamberler çocuklarına nasihat etmiş, alıştırmış. Biz ne oluyoruz ya? Niye bunlara demiyoruz, nasihat etmiyoruz? Gelmiyor. Yine söyle. Gelmiyorsa yine söyle. Kızına örtün kızım, yine örtün. Devamlı söyle. Sen üşenme. Sen emrini yap. Sen vazifeni yap. Hidayet Allah'tandır.